Emre Belözoğlu konusunda da Sayın Belözoğlu artık idari kadrodadır. Ya herhangi bir tören düzenlemedik ama 3 aydan beri bu speküle ediliyor ya.
Doğru.
Emre acaba karıştırıyor mu? Emre acaba memnun değil mi? Emre'ye neden tören yapılmadı? Emre'nin mevki nedir? Çıkarsınız desiniz ki futbola mı dönecek?
Futbola mı dönecek acaba?
Ya Emre Belözoğlu da bir kere çıkar der ki ya futbola mı dönecek? O bile söylendi.
Tabii.
Ya çünkü Emre gönülsüz bıraktı biraz. Ondan sonra kafasını toparladı. Hani son maçta çimlere geldi, vedalaştı ama orada hala düşünme aşamasındaydı.
Hı hı.
Sonrasında annesinin helalliğini aldı. Biraz sakin kafayla düşündü ve dedi bırakayım artık. İdari rol teklif edildi. Çıkacak ya biz anlaştık yönetimle. Resmi bordroda gözükecek henüz titrim belli değil. Ama ben Fenerbahçe için çalışmaya başladım. Çok da kritik bir dönemden geçiyoruz. Dolayısıyla konsantrasyonumu tamamen oraya verdim. Sayın Koç bugün yaptığı açıklamayla tamam buna bir nokta koydu.
Hı hı.
Çok daha önceden konulabilir ve tartışmalarının önü kesilebilirdi.
Şimdi onu diyecektim. Biraz geç olmadı mı? Acaba Emre Belözoğlu'nun kafası mı karıştı? Karışıktı. Acaba Ali Koç'la ilgili bir problem mi vardı?
Ya tabii beklediği görev teklif edilmedi mi?
Ali Koç'un problemi mi vardı?
Çalışacağı insanları kendisi Bak en son ihtimal aslında, yani en son ihtimal değil de en güçlü ve en çok Fenerbahçe'ye zarar verebilecek yani yönetimsel anlamda.
Yoksa futbola mı dönmek istiyordu? Yine bak yine sorular var.
Çünkü Emre Belözoğlu'na ciddi bir sorumluluk verilmiş, bel bağlanmış.
Hı hı.
İki sezon üst üste olağanüstü başarısızlıklar sonrası artık yeni bir sezon, zaten bunu gördük. Böyle bir sezonun başlangıcında hiç olmayacak spekülasyonlarla kafalar karışıyor. Zaten hani bir kısım işte yorumcu mu diyeyim artık, gazeteci bu tür şeylerden de besleniyor. Dünyanın her tarafında böyledir. Bir saha içi konuşulur, bir de saha dışında olanlar da konuşulur.
Hı hı. Hı hı.